Destek pozisyonunda böyle bir şey lazım onlara. Bir ekstraları çıkarabilecek. Fakat evet, belki Rogue tarafı koridor aşamaları için kendi rahatlıklarına yönelmiş olabilir ama kompozisyon kompozisyon değil şu anda. Ee, önlerinde de e, aslında Renekton'un ve Lilia'nın ultileriyle bir kuşatma yapabilecek, kuşatma odaklı olabilecek bir kompozisyon var J D Gaming tarafından. Fakat Rogue'un Ashe ultisi dışında hiçbir silah kalmadı. Sanki savaşmak istiyor Rogue ayrıca.
Nidalee de buraya yaklaşıyor.
Ama ya biraz geç kaldılar gibi fakat Kristalok geliyor. Kristalok orada birini bulacak gibi.
Tutamadı.
Lmao hemen gördü ve uzaklaştı oradan. Bakalım bitirebilecek mi alamet? Evet. Alamet bitti fakat orada alameti göz alınamadı. Kanavi'den kullanılan bir sıçra. Tutuşur olmasına rağmen oradan uzaklaşıyor. Üç kişi uyuttu Kanavi. Şimdi Yagao yan taraftan hasar vermek için yaklaştı oraya. Zoom iki kişinin üstünde. Yalnız iki sıçra birden geldi. Zoom da takip ediyor ve ilk kan Zoom'a gidiyor burada J D Gaming'e. Yagao orada uçarı yıldızını kaçırdı. Finn'e gitmek yerine Vander'i denemişti. Arka taraftan Hans Sama geliyor burada. Bu arada skor değişimi geldi. Daha doğrusu takası geldi. Ve bir skorda Rogue Esports alıyor.
Ultisi geliyor Larsen'ın.
Alt koridorda kasıyor ama bedavadan Caitlyn.
Evet. dört ve beşti burası ve
Bu tamamen bu arada Azir ultisinin minyonlara atılmasından oluştu bu pozisyon.
Bu arada Hans Sama bir sıçra kullandı orada. Tutuşur da var üstünde. Uyku baloncuğu da bırakıldı.
Vander yetişebilecek mi?
Bakalım kurtarabilecek mi onu? Hayır. Azir ultisi döndü ve o da Lmao'yu aldı.
Barikatlarla birlikte kuleyi almayı başaracaklar ve Caitlyn'in üzerinde Caitlyn'in ebedi kılıcı bitecek üstüne döndüğünde daha dakika on bir civarında bunu bitirmiş olması da onun çok ciddi bir güç patlaması yaşıyor.
Galiba ikiyi de istiyorlar. Çünkü devam ediyor J D ikilisi.
Evet. Ve alacaklar bu kuleyi de, cevap yok.
Kanavi de oraya yakın.
Ve karşılığında daha dört, sanırım dört tane e, barikatı olan bir e, üst koridor kulesine vuruyorlar. Açıkçası Rogue'un Oo.
Yani o Caitlyn'i hızlandırma kısmını yaptı şu anda J D Gaming. Fakat Ashe de fena durumda değil. Yani o aldığı iki skor sayesinde o da en azından o açığı kapatmış oldu.
Ve bir süredir üst koridorda yalnız o da.
Fakat e, evet Ashe fena durumda değil ama
Volibear fena durumda.
Bu arada Roketel geldi orada fakat Zoom Vander'i kovalıyor. Uçarı Yıldız kaçtı, şimdi sersemletme geldi. Yalnız arkadan hasar yeteri kadar gelemeyecek gibi Vander orada sersemletildi. Bir de Bart'tan ulti.
Oo.
Larsen yakalanıyor orada. Larsen'den sıçra. Caitlyn'den son koz kullanıldı mı yeterli olmayacak. Fakat burada takım savaşı devam edecek gibi görünüyor. Hans Sama ile Inspired buraya doğru geldi. Şimdi uyutulan bir isim var. Lmao'dan güzel sıçra. Kanavi hayatta kalacaktı son anda ama onu bırakmadılar. Lmao da düşecek bu noktada. İki skor Hans Sama'da. Hans Sama dört sıfıra geldi.
Ashe ultisi çarpmıştı bir de orada Lumao'ya. Bayağı bir kaldı orada. Yine bir şekilde dengelemeyi başardı aslında Rogue kendisi adına savaşı.
Zoom kuleye ölecek. Burada süre geçti zaten.
Yani birazdan mahvolmuş kralın kılıcı bittiğinde muhtemelen tek eşyası olacak film. O zaman birebir de de çok zorlanmaya başlayacak.
Ve sanırım direkt olarak Buzdağı'na gidiyor. Buzdağı'nın karabaltalı eşya dizilimi e, oldukça gecikecek ve e, aslına bakarsak bu iki eşya erken alınıp çabuk e, o Power Spike'ı, güç patlamasını verdiğinde pozitif e, sonuç veriyor. Larssen.
Burada Larssen yakalandı. Bırakılan bir tane tuzak var. Zoom sıçramıştı orada. Fakat Zoom kaçmaya çalışıyor şimdi.
Kanavi geldi.
Yan taraftan Kanavi geliyor. Bitkinlik vardı Hans Sama'nın üzerinde. Kanavi sıçradı şimdi, ultiyi kullanmasına gerek bile yok. Buraya kadar altını Zoom'da. dört sıfırlık Hans Sama'ya da bir dur dedi. J D Gaming şimdi bir de orta koridor kulesi. Hatta belki ikinci kuleye bile gidebilirler.
İki tane. Yine evet. Burada da iki tane alabilirler. Ya Azir'in sıçrasının olmadığını bildiği için Luma tak diye direkt çıkardı pozisyonu. Ve hiç şey yok bu arada. Hiç tereddüt yok gördüğünüz üzere. Renekton falan dümdüz dalıyor yani.
Evet, e, altıncı maçında ilk galibiyetine doğru ilerliyor galiba Renekton bu arada.
Ki'ye gitmediler yalnız kule olarak. Ejder'e gittiler şu anda takım halinde. Sanki bir kişi daha bırakıp orta koridorda Caitlyn'in yanında alabilirlermiş gibi geldi bana ama.
Ama fark da gitgide açılıyor. Bu arada alt koridorda Zoom. Orada sersemletildi. Şimdi sıçra ile birlikte kullanılan bir Azir ultisi. Oradan çıkması güç görünüyor Zoom'un. Kesmişini kullandı. Yalnız Volibear ultiyle takip ediyor onu ve Score Inspired'da.
Zoom'un bu arada üzerinde bir şey de vardı. Ödül de vardı. Onu da yavaşlatmış oldular. Ekstra altını da aldılar.
Bu arada Crystalog Bard'ı buldu orada Limao'nun üzerine bir de Roketel.
Ya da işte e, şeye, Azir'e ya da Nidalee'ye.
Azir'e. Azir'in sıçrası da yok.
O, o hedef hayatta kalamaz.
Bu arada yakalanan bir
Oo!
Güzel kaptı.
hedef var orada Loken.
Loken!
Sıçra ile uzaklaşıyor. Fakat şimdi Inspired yakalandı. Ama o da uzaklaşacak gibi görünüyor oradan. Yagao devam ediyor. Kaçan bir Bard ultisi var. Şimdi uyku baloncu orada Blitzcrank'i buldu.
Eyvah ya.
Uyutulan Blitzcrank yok oldu. Skor Yagao'da kırk beş saniye var Ejder'e. Işınlanla katılabilir takım arkadaşlarının yanına.
Döndü. Işınlan... Evet, Banshee'yi bitirdi. Hemen de başlamadı J D tarafı. Yetişti Larssen.
Orada Zoom. Arka taraf ışından geliyor. Zoom ultiyi açtı şimdiden.
O Hans Sama.
Orada Nidalee uyutuldu. Azir'den güzel bir ulti yalnız alanı çok iyi kapatıyor ama yine de Zoom devam ediyor. Zoom yok etti orayı, iki skor. Bitkinlik Nidalee'nin üzerine fakat onu yakalamak çok güç. Inspired aynı şekilde sıçrıyor orada. Kule düştü. ikiye bir bir değişim.
Aa, Hans Sama önce balon yedi, sonra Lilia'nın uyutmasını yedi ya. Hans Sama.
Uykudan uyanamadı diyebilir miyiz peki bu takım savaşında?
Hans Sama çok geç bastın tuşlara ya.
Ara...
Kazanab- kazanılabilecek bir savaştı bu arada aslında savaşın başlangıcı. Rogue adına.
Şimdi yine bir tuzak girişimi var. Bu arada Hans Sama yakalandı orada. Hemen Vander'den Roketel geliyor.
Aa!
Yalnız Uçar Yıldız bayağı hasar verdi Hans Sama'ya.
Oo!
İki kişilik bir Bard ultisi. Fakat Uçar Yıldız Yaga bir kez daha buluyor Hans Sama'yı. Nişancısını kaybetti burada Rogue. Şimdi sihirli yolculuk. Orada Blitzcrank'i de yakaladılar.
O, o olmadı mı?
Vander de düştü fakat Kanavi nereye gidiyor?
<laughs>
Kanavi Uçar Yıldız'da. Düzeltiyorum orada Saçar Tom'la. Çok ters bir yerde kaldı ama çok da sorun değil gibi görünüyor. Fini ultiyle ve yine Saçar Tom'la uzaklaşacak. üçe bir bir değişim.
Yani Yagao gerçekten oyun oynatmadı şurada. Son iki üç dakikalık süreçte yine e, önce Hans Sama'yı, ondan sonra arka tarafta Inspired'ı yakalamayı başardı. E, kırmızı güçlendirmenin orada.
Bu arada <laughs> dünkü e, Mickey X'in attığı o saçar tohumu attığı totemin benzerini denedi Luma ama tam basamadı ona.
<laughs>
Zaten takım arkadaşı basıp gitti.
Bu arada sizi bölüyorum. Baron etrafında bir takım savaşı izleyebiliriz.
Yine uyuttu.
Uyutuldu orada Azir. Kovalamaca sürüyor. Sihirli yolculukta mesafe kapatıldı. Finn biraz daha oyalamaya çalıştı. Takım arkadaşının uzaklaşması için belki bir skor verdi burada ama Baron'u durdurdu Rogue.
Yetişik ki o.
O Zoe o yakalar onu. Yakaladı yani.
Oo, bir de sıçra. Şu an Zoom'un orada olduğunu bilmiyorlar diye tahmin ediyorum. Zoom çok ters bir açıdan geliyor. Rogue için ultisini de kullandı. Zoom'dan gelen bir sıçra Hans Sama. Sıçrayla uzaklaştı oradan ama hasar vuramayacak. Arka tarafta yine Hans Sama'yı durduran bir Bard ultisi var. İki skor birden geldi. Hans Sama burada düşüyor. üçe sıfır bir değişim şimdilik. Ve bu Baron anlamına gelecek J D Gaming için.
Zoom oradan geldi. beş kişi Zoom'a döndü. iki tane sıçra aldı Larssen ve Hans Sama'dan. Üzerine kristal ok geldi. Eş oku geldi. Onu da yedi. Full H P takım savaşından çıktı.
Ve yani <laughs> Eş sıçrayla çıkmış olmasına rağmen direkt Bard ultisini dedi kafasına.
Muhteşem bir şampiyon Renekton.
Yine vuramadı Hans Sama. Yani hasar vermesine izin vermiyorlar şu anda Hans Sama'nın. Gol oluyorsun galiba Luma ama atıyor da olabilirsin golü.
Ve
Çünkü kaleci yok orada.
Loken da dördüncü skorunu aldı. Bu arada yakalanan bir Azir var orada. Ulti ile birlikte uyutuyor rakibini ve bu skoru da alıyor Kanavi. Tabii işin içine dağ ruhunu da katınca onu altınla vurdu. Bu arada Kristal Ok Kanavi'ye denendi ama uyutulan bir Inspired
O ulti de ultiyi atmadı bu arada Kanavi.
Oo.
var. Yetmedi o Mikael'in kazanı onu hayatta tutmak için. Belki kitle kontrolden kurtardı ama bu arada Larssen o da uyutuluyor.
Ah yani.
Çok uzaklarda. Yine Hans Sama uyutuldu. Bu nasıl bir maç? Larssen yakalanıyor orada. Yani kitle kontrollerden, yeteneklerden çıkamadan, hiçbir şey yapamadan düşüyor Rogue oyuncuları.
Evet, ne bu? Rogue, Rogue uyku testine falan mı geldi?
Ve bunların hiçbirinin menzillerinde kimse yokken yediler Yufoni. Çok uzaklardan yediler. Kimse etrafta vurabilecekleri kimse yokken yediler ve ya oldukça dominant bir oyun geldi J D'den.
Aa, tabii birazcık yani Zoe'nin şey, şeyleri başka, uyutması başka ama en azından aa, şeyin o uçan toplarını gelen E'si miydi? Ee, E'sini o şekilde sürekli olarak yememesi lazımdı tabii.
Evet, E'si Lilia'nın.